Cumhuriyet Halk Partisi bizim evimiz, genel başkanı da o evin baba direği ve onun üstündeki kilit taşıdır. O yüzden bu eve, genel başkanına ya da herhangi birisine, bir üyesine yapılacak saldırıya karşı koymak bizim namusumuzdur, şerefimizdir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadrodur. O yüzden genel başkanına yapılan saldırı da Türkiye Cumhuriyeti'ne bizzat yapılan saldırıdır. Değerli kardeşlerim, 2014'te Sayın Kılıçdaroğlu'na saldıran, meclisteki saldıran şahıs 6 tane suç dosyası olan, 55 tane daha suç dosyası olan bir şahıs idi. Daha sonra inek hırsızını zaten biliyorsunuz. Dün Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e saldıran şahıs da iki tane kendi evladını öldürmüş uyuşturucu müptelası bir alçağın teki. Nasıl oluyor da bu kadar hain, bu kadar ahlaksız insanla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları arka arkaya karşı karşıya kalıyor? Yani bu insanlar hepsi bir araya mı geldiler bu şekilde? Anadolu coğrafyası çok işgal gördü. Çok tacize, tecavüze uğradı. Hani geldikleri gibi gitmediler. Kimi itini, kimi bitini, kimi de picini bıraktı. İşte o piçlerden biri de budur. Yoksa bu milletin bağrında bu kadar kirli insanın bir araya gelmesi, bizden bunların olma şansı yok değerli kardeşlerim. Şimdi ama asıl faillere bakmamız lazım. Asıl fail kimdir? Asıl fail bu uyuşturucu müptelası katilleri ortalıkta dolaştıranlardır. Asıl fail bir inek hırsızından kahraman yaratmaya çalışanlardır. Asıl fail telef siyasetinin mimarlarıdır. Zannediyorlar ki biz Ekrem İmamoğlu'nu içeri atınca telef edeceğiz. Tarihten de ders almamışlar. Süleyman Demirel'i içeri koydun, Cumhurbaşkanı oldu. Erbakan'ı içeri koydun, başbakan oldu. Ecevit'i içeri koydun, başbakan oldu. Seni içeri attılar, hem başbakan hem cumhurbaşkanı oldun. Sen zannediyor musun ki onları engelleyebileceksin? Sen zannediyor musun ki Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını engelleyeceksin? O yüzden bu siyaset evet bir şeyleri telef etti. Bu gençliğin bu ülkeye umutlarını telef etti. Hak, hukuk, adaleti telef etti. Adil ve akil devleti telef etti. Ama bu çemberi de yaracağız. Bu kuşatmayı da yaracağız. O sandığı önümüze getireceğiz. Sizden hesap soracağız.